Neyse ben kahvaltımı alayım da aşağı ineyim bari. Niye biliyor musun? Paşa yol verir misin? Alt kata ineyim de. Sobanın odunu geçmiştir. Sobanın odununu atayım. Siz çok biliyorsunuz böyle var ya. Her şeyi çok iyi biliyorsunuz. Bacak kadar boyunuzla var ya. Hı? Bunlar bacak kadar boylarıyla. Ha? Şimdiki nesil çok fena, çok fena. Bak ev burası. Ben sizinle uğraşamam vallahi. Hiç kusura bakmayın. Anladınız mı? Sizinle mi uğraşacağım be? Hı. Burası köy, köy. Köy, ben böyle seviyorum. Var mı diyeceğiniz? He? Sen bir benim videolarımı bir izle. Nasıl biri olduğumu gör. Ondan sonra kararını verirsin canım. Oldu mu? Benim sevdiğim hayat. Hey gidi yavrum hey. Hey gidi güzel kızım hey. Bak. Bak burada soba var böyle. Ya. Sobayı yakıyorum, pişiriyorum ya. Hey gidi yavrum hey. Siz Yıldız ablanıza dans mı ediyorsunuz? Siz Yıldız ablanıza da laf mı sokuyorsunuz? Siz Yıldız ablanız, siz Yıldız ablanızın umurunda değilsiniz. Ben eleştirmeyi sevmem. Yerine göre severim. Gerçekten eleştirilecek bir şey varsa severim. Eleştirilecek bir şey yoksa hiç sevmem. Hey gidi çocuklar hey. Hey gidi yavrularım hey.
Ya ben bak masa yapıyorum sandalyenin üstüne. Bak gördün mü bak. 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 Masanın üstüne sandalye yaptım. Canım istese yukarıda yerim. Canım istese burada yerim. Kime ne? Kime ne, kime ne? Hı? Bak. Şu. Hür doğdum, hür yaşarım. Kime ne, kime ne? Kölemi sana ben. Sana ne, sana ne? Yararım ki. Ay, domatesler de toplanacak Tola. Çeri domates var tarlada. Onlar da toplanacak. Hür doğdum, hür yaşarım. Bak. Mesela şimdi canım istedi. Kahvaltımı nereye götürüyorum bakın. Bak, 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 bak. Bak. Bak şimdi. Yani canım istedi, oraya götürürüm. Kime ne? İster sarayda yaparım. İster çöplükte yaparım. Ya. Bakın. Böyle aksiyonlu bir canlı yayın varsa bana söyleyin bakayım. He? Bak. Geldiğim yere bakın. Bakın. Şu an kahvaltı yaptığım yere bakın.